Şimdi sizlerle Brawl Stars'ta bug yapacağız ve çift hesaplaşmayı şey yapacağız, oynayacağız. Şimdi arkadaşlar yeni hesaplaşmamız gelmişti Brawl Stars'ta. Evet arkadaşlar, yeni hesaplaşmayı oynayalım diyeceğim. Evet, süper şehir saldırısını oynayacağız ilk. Bug'ımızdan vazgeçtik. Penny'nin rozetleri var arkadaşlar. Sprout'u alalım. I like trees'i alalım arkadaşlar. Sprout'u. Evet arkadaşlar, başladık. Büyük şey çok büyük arkadaşlar. Çok büyük arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi çok büyük. İlk önce ortalığı yıkıyor. Evet arkadaşlar, ateş etmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, ateş ediyorum ama öfkelendi büyük boss. Çok öfkelendi arkadaşlar. Artık öfkeden beni takip etmeye başladı ve öldüm ben arkadaşlar. Şimdi hemen Leon oradan vurabilirse abi. Tamam, geldi. Şu an Leon şey yaptı arkadaşlar. Orayı tespit etti. Leon uçtu, çok güzel arkadaşlar. Tespit etti oraya. Herkese bombaladı. Evet arkadaşlar. Ne var? Evet arkadaşlar. Boss aslında bu. Büyük boss öfkelendi dedi ya. Ben de oradan anladım. Yoksa hiç boss mos bilmiyorum ben arkadaşlar. Bakın buraya bir takım arkadaşımız yok edilmiş. O da Leon. Evet arkadaşlar. Şimdi şuradan hemen attık. Şuradan hemen bir daha atıyoruz. 17, 16. Evet arkadaşlar. Çok çok kaldı.
Güzel, şu da güzel.
Evet arkadaşlar, çok kaldı arkadaşlar. 11, 11, 11, 11, 8, 8, 8. Hadi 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 hadi. Evet arkadaşlar. Bir dahaki sefere diyor maalesef.
Şimdi yeni bir şey gelmiş buraya. Elmas kapmacamız ve Shelly'miz gelmiş. Shelly ile ne yapsak arkadaşlar? Shelly ile tek hesaplaşma oynayalım arkadaşlar. Bizde Max falan yok arkadaşlar.
Manda yoktu burada ya. Kaç sene önce?
Evet arkadaşlar, tekrardan şimdi girdik hesaplaşmamıza. Shelly'mizi aldık.
İnek durumu.
Mortis var aşağıda. Mortis'e dayanamam. Ama Pam de biraz şey ama Mortis ultisi de bayağı bir can kaybettiriyor.
Bilgini benim çocukluğumda Giller derlerdi. Giller derlerdi. Onlarda biz daha bizim amcaoğlu, oğlu bu çiftçiler var ya, 4 tane 5 tane manda aldı.
Evet arkadaşlar, internette sıkıntı var. Ne yapacağız onu bilmiyorum. İlk önce ben
Bak şimdi daha yeni bu dükkanın içinde mandalar var.
Shelly bile olmadı. Abo öldüm. Abo ölüyorum.
Ya burada bir inek ya sen bulamaz ya.
Ölüyorum arkadaşlar, öldüm.
Burada manda kaymağı bulamazsın.
Evet arkadaşlar, öldüm.
Yeni tavsiye yeni Musa'yı yeni bulursun sen.
3 kupa eksildi arkadaşlar.
Her yerinde kuş gibi. Her yerinde. Ya şimdi nereye gidiyorsunuz?
Şu an biz Bolu'da dağdayız arkadaşlar.
Ya şimdi bir İstanbul'a var. E şuradan git bari.
Dağdayız. İstanbul'dan buraya geldik.
Ha sen şuradan git.
Bir önceki videomuzda İstanbul'daydık.
Tamam.
Dün de o videomuz. Evet arkadaşlar, mağara adam Frank alayım. Da. Koltuğumuz nereye gitti? Kolt bayağı bir aşağı inmiş. Çünkü en çok kupaya mı gitmiş? Evet arkadaşlar, Colt bayağı bir diğerleri çok yükselmiş. Arkadaşlar bu arada 20 like bekliyorum sizden. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 8 bit ortalığı uçturuyor ama ben de Frank'im. Tabii ki de Frankie de çok iyi vuruyor. Frank, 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 Frankie, Frank, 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 Frankie, Frank, Frank, Frankie, Frank, Frank, Frankie. Şarkım güzel mi arkadaşlar? Evet, öldüm arkadaşlar. Bir kupa aldık. Evet arkadaşlar, bir de çifte girelim arkadaşlar. Çift. Çift hesaplaşmaya girdik. Arkadaşım Dynamike. İki kere de çiftte oynayacağız.
Evet arkadaşlar. Mortis, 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 Mortis. Mortis bitirdim benim ömrümü. Mortis, vallahi ömrümü bitirdim. Ben ömrümü harcadım ama çıkartamadım seni Mortis. Mortis çıkartamadım. Mortis beni son dakikada öldürdü. Evet arkadaşlar, Mortis var. Mortis. Mortis. Ringaradu öldü. Ringaradu öldü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, internet durdu arkadaşlar. Ama geldi şimdi tekrardan. Üstlere çıkınca biraz şey oluyor. Evet arkadaşlar, biraz burası kalabalık, korona dönemlerinde en riskli yerlerden biri burası. Yani çok da riskli değil de biraz kalabalık, herkesin sesi çıkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ve benim arkadaşım da öldü. 7 kupa aldık yine de. Şimdi bir kere daha çift hesaplaşma oynayalım arkadaşlar.
Bu delikanlının annesini de götürmedi.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Ha. Bir de ufaklık var.
Evet arkadaşlar. Burası biraz kalabalık arkadaşlar. Kalabalık. Çok kalabalık burası.
Ne iş yapar?
Ya zorlukları var mı? Var yani. Hani basit değil, tamam basit ama.
Evet arkadaşlar, aşağı inmek zorundayım.
Satın mı yok? Bunları mı satıyor?
Dönersek biraz internet geliyor arkadaşlar.
Ankara'da. Tamam.
Tamam bak geldi gitti.
Sporcuyum dedin değil mi? Ne sporu? Atletizm.
Evet arkadaşlar, ölmek zorundayım. Ben buradan çıkamıyorum abla.
Anladım.
Tamam öleyim arkadaşlar burada.
Bundan buraya da geliyorum.
Çıkamazsam öleyim. Dur dön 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 dön. Öldüm. Tik. Tik hadi, sana güveniyorum oğlum. Sen benim oğlumsun. Tik. Tik. Hadi internet olmasın tik. Evet arkadaşlar. Geldim ben. Ama internet kesik. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Evet arkadaşlar.
İyi düşünmek lazım. Ha?
Dediğim gibi arkadaşlar, o 10 abone 10 abone 10 abone ve 20 like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve herkese bay bay. Evde kalmayı unutmayın. Sağlıklı beslenin ve kitap okumayı unutmayın. Bay bay.